<coughs> Affedersiniz sevgili izleyenler, sevgili Zonguldaklılar. 19 Haziran 2025 günlerden Perşembe. Bu akşamki başlığımız sendikacıların çıkar ilişkileri. Dün Ankara'da Türk İş Anıt Park'tan Maliye Bakanlığı önüne kadar yürüdü. Zonguldaklı madenciler de baretlerini bıraktı. Öncelikle oraya gelirken şunu söyleyeyim. Zonguldak'ta Genel Maden İş Sendikası'nın genel merkezini değil de şube başkanlarına bir çift lafım var. Onu da söyleyelim. Aslında diyorum ya bu akşam sendikaları değil, sendikacıları konuşmamız gerekiyor. Bir tarafta bakıyorsunuz Türk İş ne olarak biliniyor toplumda? Yandaş. Hükümetin yanında. DİSK'e bakıyorsunuz ne olarak gözüküyor? Muhalif. İzmir'i hatırlayalım. Bunları tane tane konuşacağız ama. Ya dikkatimi çeken şu. Genel Maden İş Sendikası bugüne kadar bir eğitim yapmadı. Eğitim semineri yapmadı. Farklı şehirlerde hiçbir şey yapmadı. Ya eğitim yapılmayan bir yerde, seminer yapılmayan, sendika izinleri nasıl bitiyor? Sendika izinlerin amacı ne? Hangi amaçla nasıl kullanılıyor? Dün oraya gidenler izin alarak gittiler. Ücretli. Ceplerinden yani kurumdan çıkmadı. Sendika izinlerinin amacı, önemi ne? Nerede kullanılıyor? Ve nasıl oluyor da bitiyor? Genel Maden İş Sendikası'nın şube başkanları. Ne diyorsunuz? TTK zarar ediyor değil mi? Sizin bir oy uğruna, bir oy kaybetmemek uğruna TTK'yı çiftliğe döndürdünüz, çiftliğe. Toplu sözleşmede hakkı var. Bir gün %10 kadar. Kurumda 8.000 kişi çalışıyorsa 800 YM anlaşılır bir şekilde söylüyor. 800 YM. Ya nasıl bitti bu sendika izinleri ya? Sendika izinlerini ne amaçla kullanıyorsunuz? Kullandırtıyorsunuz müessese müdürleri. TTK'nın Genel Müdürü Sayın Muharrem Kiraz, Genel Müdür Yardımcısı Sayın Fazlı Uncu ve tüm müessese müdürleri, tüm Genel Maden İş Sendikası'nın şube başkanları. TTK'nın bugünkü zararına ortaksınız. Siz nasıl böyle bir şeye izin verirsiniz değil mi? Ya diyebilirsiniz ki ya onların bir gün hakkı vardı zaten. Ben onlara veririm. Sonra izin istediklerinde de ceplerinden gider. Olmaz, amacına uygun, yasal ama etik değil. Burada Genel Başkan Hakan Yeşil'in şube başkanlarını, eğitim sekreterinin şube başkanlarını uyarması gerekiyor. Amacına uygun kullanacaksınız.
Bu hatırlatmayı yapayım. Günlerdir Zonguldak'taki özellikle madenciler gerek TTK ile gerek sendikayla gerek toplu sözleşmeyle ilgili bir bilgi, bir duyum var mı diye soruyorlar. Bir haberlerle ilgili de. Ben toplu sözleşme sürecinde Genel Maden İş Sendikası'nda TTK'yı da aslında dondurucuya koydum. Bu dondurucu hikayesinde çok sevdiğim bir abim bana öğretmişti. Dondurucuda doğru zamanda kullanacağız sendika haberlerini. Seçim sattığına giriyoruz. O zaman kim neler yaptı, başarı hikayeleri, başarısızlıkları hepsini anlatacağım. Ama bu akşam özellikle sendikaları değil, sendikacıları konuşmamız gerekiyor. Sendikacıları. Ne dedik? Türk İş. Yeryüzünde olup biten herkes bilir ki hükümete yakın. Mikrofon açıkken konuştuklarını da biliyoruz. Hani burada geçtiğimiz sene yanılmıyorsam ne yaptılar? Zordayız, geçinemiyoruz. Sendikalar toplumun gazını ve üyelerinin gazını almak için hem de üyelerinin paralarıyla üyelerine beylik yapıyorlar. Beylik, beylik. Siz sonuç alınamayacak eylemler yapıyorsunuz. Toplumsal olur bunlar. Kitlesel olur bunlar. Türk İş yaptı. DİSK nerede? Hak İş nerede? Kaç kişiyle yaptınız? Ne sonuç alacaksınız? Yaptığınız mitinglerden ne sonuç alacaksınız? Hiçbir şey. Sadece para harcıyorsunuz. Kasanızda para var. O parayı eritmeniz gerekiyor. Arkanızda madenci var. Madenci bareti bırak. Bırakın ya bu işleri, bırakın. Ne DİSK, muhalif bir sendika, ne de Türk İş. Bunların o makamlarda oturan temsil noktasındaki gerek konfederasyon gerek şu şeyler Gimis'te dahil Türk Metal'deki bu akşam Türk Metal'i Ereğli'ye gideceğiz. Yusuf Ziya Odabaş'a selam söyleyeceğim. Erdemir işçisine selam söyleyeceğim ama artık İzmir'de DİSK'le İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl karşı karşıya getirdiler değil mi? Şimdi DİSK'e muhalif sendika diyebilir misiniz? Türkiye'de, dünyada böyle bir ücret var mı? Yok. Türk İş hükümetin yanında mı? Sonuna kadar yanında. Sonuna kadar yanında. Bu eylemlerden, bu mitinglerden hiçbir şey alamayacaklarını onlar da biliyor. Alınacak zaten ne alınacaksa o alınacak. Seyran'ı unuttuk mu ya? Grev yaptılar, ocağı kilitlediler, Ankara'ya yürüdüler. Ne oldu? El salla, el salla oldu. Sendikalar değil, sendikacılar. Dolayısıyla temsil ettikleri koltuklardan, makamlardan güç alanlar değil, güç verenler önemli. Var mı? Yok. Hepsi. Ama hepsi, altını çiziyorum. Zonguldak'ta buna dahil. O temsil ettikleri makamların böyle ballı kaymaklı imkanları var ya, hepsi onun peşinde. En yakınından en uzağına kadar. Aman ben etliye sütlüye dokunmayayım, karışmayayım, imkanlarım iyi, onları alayım. Aman kim ne yaparsa yapsın.
Üye olan, sendikalara üye olan herkes için sendika ayırt etmeksizin sizin paranızla sizlere beylik yapıyorlar, sizlere komut vererek alkışlatıyorlar, sizlere komut vererek destekletiyorlar. Siz bunları hala da görmüyor musunuz? Diyeyim, bir nokta koyayım. Sendikalardan bahsettik ya, sendikacılara döndürdük. Evet, Ereğli'den bugün bir arkadaşım aradı. Murat Bey dedi, tanıdığım bir arkadaşım. Ben de onlardan bilgi alıyorum. Sonra o bilgileri 3 kere teyit ediyorum. Sonra avukatıma gönderiyorum. Ben bu akşam bunları konuşacağım. Bunlarda yasal bir suç var mı diye. Ondan sonra da sizlerin karşısına getiriyorum. Günlerdir sendikayla ilgili çalışıyordum. Yeri zamanı gelmişken konuşayım. Burada Erdemir işçisine bir kırgınlığım, bir kızgınlığım, bir öfkem var. Neden bu öfkem? Ereğli'nin ağ babası kim sendika deyince, Türk Metal deyince Yusuf Ziya Odabaş. Ya siz bugüne kadar gerek Erdemir'e dilekçe vermiş olmanız gerekiyordu. Gerek Ereğli Belediye Başkanı'na, bak Halil Posbıyık kurt siyasetçidir. Ereğli Belediyesi'ne bir dilekçe verip müracaat etmeniz gerekiyordu. Neden? Yusuf Ziya Odabaş'ın sendikacı, bak sendika yandaş muhalif değil, sendikacı. Yusuf Ziya Odabaş'ın sağlığında Ereğli'nin en güzel yerine Yusuf Ziya Odabaş'ın büstü yapılmalı. Hatta Ereğli'de bir sokağa, bir caddeye Yusuf Ziya Odabaş'ın ismi verilmeli. Erdemir çalışanlar, siz bunu düşünemiyor musunuz? Neden bunları söylüyorum? Yusuf Ziya Odabaş'ın Erdemir için yaptıklarını nasıl görmezden gelirsiniz ya? Bakın Erdemir çalışanları ve Ereğli için demiyorum. Erdemir için. Burada Erdemir yönetimini de eleştiriyorum. Size bu kadar jestler yapan, Ereğlilileri, Erdemir çalışanlarını size asker eden bir Yusuf Ziya Odabaş var. Ne yaptı şimdi? Büstünün ve yapılması ve isminin caddeye verilmesi için Erdemir'e neler yaptı Yusuf Ziya Odabaş? Nasıl unuturuz bunları ya? Unutulmadan sağlığında bunları yapmak zorundasınız. 2009 yılında Erdemir zarar ediyor diye maaşları %35 toplu sözleşme sürecinde artacağı yerde %35 düşürdü, imza attırdı. Ve o yıl Erdemir zarar değil kar açıkladı. Erdemir halka açık bir şirkettir. Girin Erdemir'in sitesinde bunlar yazıyor. Zarar mı etti, kar mı etti? Ama zarar ediyor diyerek işçilerin maaşlarından %35 indirime gittiler. Bunların hepsi belgeli. Girin Erdemir'in internet sitesine, mali tablosu açık, yıl yıl görebilirsiniz. Bu yetmedi. Sonra ne yaptı? Yusuf Ziya Odabaş başkanlığındaki heyet ne yaptı?
Erdemir'den emekli olanların yerine tazminatlarını bırakmak şartıyla çocuğu bir yakınının işe konulması noktasına getirdi. Ya Erdemir özel bir şirket. İşçi ihtiyacı varsa zaten alacak. Biri emekli olmuşsa zaten yerine adam alacak. Bu nasıl bir anlaşmaya? Yıllarca çalışacaksınız, tazminat hakkınız olacak. Aman çocuğum işe girsin, ben tazminatından feragat ediyorum. Ya Erdemir, babadan oğula aile şirketi mi? Aile hanedanlığıyla mı yönetiliyor? Ereğli'de yaşayan diğer insanlar, işsizler Ereğlili değil mi? Erdemir liyakata göre, işe göre adam almıyor mu? Böyle bir şey nasıl yapılabilir? Yusuf Ziya Odabaş bunu da başarmış. Yetmemiş. Yetmemiş. Geçtiğimiz yıldı, 2023'te yanılmıyorsam Erdemir Özel Endüstri Bölgesi oldu. Ve ilk şikayette bulunan, dava açan, selam olsun Ereğli'ye, Murat Sesli'dir. Eski Ereğli Belediye Başkanı. Sonra ondan sonra da Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık Özel Endüstri Bölgesi iptali için dava açtı. Bakın Ereğli'ye de yapılan bir şey var. Haksızlık var. Bütün bunlar nereye? Erdemir çok kazansın. Erdemir'in yıl yıl girin mali tablosuna. Her yıl karını artırmış. Ve kazancının yüzde kaçını 2009 yılına kadar işçiye veriyordu. Bugün yüzde kaçını veriyor? Mali tablolar açık. Devam edelim. Bu yıl yüzde kaçla masaya oturdu Türk Metal? Yüzde kaçla bitirdi? Şimdi koskoca Erdemir'e sana kazandığın yetmiyor, daha çok kazan. Ben sendik olarak senin yanındayım. Çalışanlarımın, üyelerimin değil. Onların zaten birer aidatını alıyorum. Benim paraya da ihtiyacım yok. Bana kazancım yetiyor. Sen yürü demiş. Sen yürü demiş. Şimdi böyle bir sendikacı, bak sendika konuşuyor muyuz? Sendikacı konuşuyoruz. Ya böyle bir sendikacı Yusuf Ziya Odabaş'ın Ereğli'ye Allah aşkına sevgili Erdemir çalışanları, sevgili Ereğlililer, bir heykelinin dikilmesi, sağlığında kendi de görmesi adına ve o büstü yapılıp yanına neden bu büstün yapıldığı, Erdemir için, çalışanlar için, Ereğli için neler yapıldığında bir böyle tabloda, bir panoda asılması, yazılarak asılması gerekmiyor mu? Bir kere her şeyden önce Erdemir çalışanlarını bir tarafa koyalım. Erdemir'in kendi bunun için bir adım atması gerekiyordu. Ha, Ereğli Belediyesi vermedi. Erdemir'in içerisinde bir caddesi var. Kocaman yer zaten. Oraya versin. Yusuf Ziya Odabaş bulvarı desin. Bulvar yapsın. Sağlığında bunları görmesi gerekiyor. Üyelerinin de, Ereğlilerin de, Erdemir'in de. Değil mi? Neler yapmış? Nasıl bir başarı hikayesi var?
Nereye geliyoruz? Sarı sendika, beyaz sendika, siyah sendika. DİSK orada İzmir'de. Değil mi? İzmir Belediyesi'ne neler yaptı ya? İzmir'de belediyede çalışan, Zonguldak'ta madende çalışan madenciden daha fazla maaş alıyor. Böyle bir paralar var mı ya? Erdemir zarar ediyor diye, aslında kar ediyordu. Bütçelerini ay ay baksınlar. Zarar ediyor diye %35 maaşları düşüren bir Yusuf Ziya Odabaş, Erdemir var. Bir tarafta İzmir var. Ne oldu? Türk İş hükümete yakın, DİSK muhalefete yakın. Nereye geldik? Sendikacıların işine, çıkarına hangisi geliyorsa o koltuklarda ne kadar oturmak istiyorlar, o koltukların, o makamların imkanları ne kadar çok, ne kadar kullanmak istiyorlarsa A parti, B parti bakmıyor. Sizi alıyorlar arkalarına, slogan atın, alkışlatın, para verin. İşiniz mi oldu? Onlar, hem siz onlara para veriyorsunuz, hem oy veriyorsunuz. Perde arkasında neler oluyor? Perde önünde neler oluyor? Dolayısıyla sendikaların aslında en önemli özelliklerinden biri hayatın içindedirler. Adaletten yanadır. Ne iktidar ne muhalefet. Hani herkes der ki sendikalar muhalif olmalı. Değil ya. Adil olduktan sonra, adaletli olduktan sonra yandaş veya muhalif olmaya gerek var mı ya? Değil. Siz hak savunucusunuz. Eğer hakkınızı alıyorsanız yandaş veya muhalif diye neden adlandırıyorsunuz? Bunlardan rahatsız olmuyor musunuz? Olmamalı mısınız? Olmamalı mısınız artık? Siz temsil ettiğiniz işçilerin parasını alıp patronlarınız ya onlar. Onların haklarını Türkiye gerçeğiyle, bakın Türkiye gerçeğiyle, yaşam standartlarıyla, ülke ekonomisiyle, işverenin ayakta kalmasını da düşünerek ona göre anlaşılır bir şekilde önce üyelerinize bunu anlatıp sonra işverenize anlatıp ortaklaşa el sıkışarak hiç kimseye mağdur etmeden bu işleri çözmeniz gerekirken, yöneticisiniz ya, bunları yapmanız gerekirken kendi çıkarlarınız uğruna, kendi geleceklerinizi dizayn etmek uğruna parasını aldığınız işçiyi sattığınız gibi diğer tarafta da işverene jest, işveren istemediğinde pes eder size. Ve sizin hangisi çıkarınıza geliyorsa öyle davranıyorsunuz. Artık bugünden itibaren sarı sendika, beyaz sendika, yeşil sendika, kırmızı sendika yerine sendikacı. Kimler talip oluyor? Sendikaların görevleri, sorumlulukları neler? Ülkenin gerçeği, şehrin gerçeği, yaşam standartları neler? Gerçekçi bir şekilde, anlaşılır bir şekilde bunları anlatmak zorundalar. Dolayısıyla Türk İş, Ergün Atalay'ı beğenir miyim? Vallahi billahi beğenmem. Vallahi beğenmem. Hele ki o neden beğenmiyorum? O mikrofon açık kalmış diye bakanı. Bu işi uzatsak bu işin altından kalkamayız diyen Ergün Atalay'dı. Ben demedim vallahi. O dedi. Öbür tarafta DİSK'e baktık.
Yandaş muhalif, sendikacı. Şimdi bir Ereğli'de Yusuf Ziya Odabaş dedik. Bir de Zonguldak'ta Gimis'te var böyle birisi. Onun da heykeli dikilmeli. Ama bunu ne zaman anlatacağım biliyor musun? Geçmişte yaptığım hatalar, o keşkelerimi tecrübeye döndürdüm. Seçim sattığında sendikacıların başarı hikayelerini anlatacağım size sevgili madenciler. Son cümlem olsun. Sizin paralarınızla sizi hiç kimse beylik edemez. Hele ki bana Allah'ın yarattığı kul edemez. Bakın Allah'ın yarattığı kul. Paraya pula beni eğemez. Para veriyorsunuz, otur diyorlar, oturuyorsunuz, kalk diyorlar, kalkıyorsunuz. Emir eri misiniz siz ya? Kendi paranızla emir erilik mi yaptırıyorsunuz? Türkiye'nin gerçeklerini görün. Bakın Türkiye'de kaç tane şirket konkordato da ilan etmek üzere ettiler, listesini alacağım yakında, bunları paylaşacağım. Kaç tane şirket, fabrika işçi çıkartıyor. Tabii ki emeğinizin karşılığını alın. Ama sendikacılarla aranızı iyi tutup ben sana oy vereceğim. Sen bu yüzünü sendika izinli olarak şey yap, hallet. Ben Amele Birliği'nden ikraz alacağım, bana kefil ol. Gün bitiyor. Yarınlar bu ülkenin bugün geldiği durumda sizlerin de, sizlerin yöneticilerinizde payı var. Erdemir'e son çağrı, sağlığında Yusuf Ziya Odabaş'ın büstünü mü, heykelini mi kaç metre yapacaksanız Ereğli'nin en güzel yerini alsın. Çünkü Ereğli deyince Erdemir marka değeri. Büstünü yapıp bir sokağa bir caddesine ismini verin ve Erdemir'in içerisinde de bir bulvara Yusuf Ziya Odabaş'ı verin. Sizin bu kadar büyümenizde, bu kadar milyarlarca dolar kar etmenizde Yusuf Ziya Odabaş'ın katkısı çok. Bugün Erdemir çalışanı ne alıyor? Bir öğretmen ne alıyor? TTK çalışanı ne alıyor? Bakın bakalım. Şapkanızı önünüze çıkartın. Sendikanızın isminin önemi yok, sendikacılarınızın var. Diyelim, hepinize saygılar, iyi akşamlar diliyorum.